Suriyeli göçmenler konusu Türkiye'de uzun süredir gündem maddesi ve uzun bir süre daha gündemde yerini koruyacak gibi duruyor. Şimdi resmi verilere göre yine bir takım veriler paylaşacağım. Türkiye'de 3 milyon 750 bin Suriyeli sığınmacı bulunuyor. En fazla sığınmacı kapılarını açan kentlerden bir tanesi Hatay. Şehrin nüfusunun neredeyse 1/4'ü Suriyeli. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş bu konuda önemli bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde. Türkiye'de bulunan Suriyelilerin nüfus patlaması yaşadığını iddia etmişti ve 12 yıl sonra Hatay'da bir Suriyeli belediye başkanı seçilebilir çıkışında bulunmuştu. Sizin bu konudaki fikirlerinizi merak ediyoruz. Soru gelsin. Suriyeli sığınmacılar için hangi adımlar atılmalı?
İlk önce keşke bir elimizde zaman makinesi olsaydı da bundan bir 6-7 yıl önceye gidebilseydik. Önce o adım atılmalı. Yani bu sığınmacı sorununun, mülteci sorununun başlayacağı, insanların evinden yurdundan olacağı o kadar belliydi ki. Ama AKP iktidarı o Suriye içindeki iç çatışmaya o kadar müdahil oldu ve daha sonra bu mülteci insanları, savaş yüzünden yerinden yurdundan olmuş insanları Avrupa'ya karşı elinde bir koz olarak tutabilmek ve kullanabilmek için o kadar kontrolsüzce girişler sağladı ki işte bugün gelip dönüp dolaşıp sürekli maalesef ki bu konuyu konuşmak zorunda kalıyoruz ve gerçekten şu anda topraklarımızın içerisinde bir insanlık dramı yaşanıyor ya. Yani sadece burada insanlar şey gibi düşünüyor. Ekonomi berbat, ülke berbat oldu, üretim durdu, istihdam yerlerde, herkes iş bulmakta, karnını doyurmakta zorlanıyor ve gerçek ve tek düşmana dönüp bakmak yerine insanları yine birbirlerine kırdırmak peşindeler. Yani dönüyorlar, diyorlar ki sen iş bulamıyorsun, niye bak Suriyeli çalışıyor senin yerine. Sen bilmem ne yap, bak sana devlet para vermiyor ama Suriyelilere bilmem ne. Yine bu halklar arasındaki ve aslında tek bir sınıf olan <laughs> işçi sınıfı arasındaki bütün ayrımı körüklemek suretiyle gerçek düşmanı perdelemeye çalıştıklarını düşünüyorum. Bu işin çözümü gerçekten insani bir odaktan bakmamız lazım Cansu Hanım. Yani şey demek çok kolay. İstemiyoruz Suriyeli ülkemizde. Hepsi evine dönsün. Şöyle yapacağız, atacağız, satacağız, keseceğiz. Nasıl yapacaksın ya? Yazık değil mi bu insanlara? Ya şeyi izliyorum, gerçekten sinirim bozuluyor. Ukrayna'dan kaçan çocuklar. Savaş mağduru bu çocuklar. Kapıları açmışlar. Bunu aynı şeyi ben Almanya Dışişleri Bakanlığı'na söyledim geçen gittiğimizde. Ellerinde pastalarla Ukraynalı çocukları karşılıyorlar. Hoş geldiniz diye. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Aynı şey Suriyeli çocukları olduğunda bu çocuklar neden Ege Denizi'nin dibindeki cesetleri ve kıyıya vurmuş cesetlerle biz çocukları tanıyoruz? Yani Suriyeli bir çocuğun canı neden Ukraynalı bir çocuğunkinden daha kıymetsiz?
Artı 30.
Ve biz bunları hiç tartışmıyormuş gibi sanki bu olan biten her şey oradan kaçmak zorunda kalan, elinde avucunda hiçbir şey olmayan insanların suçuymuş gibi davranıyoruz. Nasıl çözülmesi gerektiği çok basit. Derhal diyalog yolları açılmak zorunda. Derhal Suriye'nin meşru yönetimle görüşmeler yapılmak zorunda ve oraya belli bir kesimin dönebilecek durumda olanların dönüşü için yollar açılmak zorunda. Artı olarak ama şu anda Türkiye'de yaşayan çocukların, kadınların eğitimdir, sağlıktır, insani ihtiyaçlarını da karşılamak zorundasınız. Yoksa siz kendinize ne misafirperver diyebilirsiniz ne devlet diyebilirsiniz.